Yılın 365 gününün 360'ında dik açıyla güneş alan bir şehirde yaşamaktayız. Bu da çeşitli leke problemlerine cildimizde yol açabiliyor. Bu noktada özellikle göz çevresindeki koyuluklar, koyu halkalar bazen ışık dolgularla dahi tam giderilemiyor. Çünkü pigmentasyonda cildin renginde bir değişiklik oluyor. Hakeza yine vajinal bölgedeki bir beyazlama istediğimiz takdirde veyahut herhangi bir şekilde bir lekenin giderilmesine ihtiyaç duyduğumuzda ise traneksamik asit içeriği yüksek olan bir mezoterapi seçeneğimiz mevcut. Yine 15 günlük aralarla ortalama 3 seans yapılmasını biz uygun görüyoruz. İstenilen herhangi bir bölgeye yapılabiliyor. Gayet küçük, ince iğnelerimizle cildinizi uyuşturduktan sonrasında yaptığımız bir uygulama. Çok fazla danışanlarımız tarafından da sevilip